Baba, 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 bu.
Baba bun.
Baba, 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 baba.
Ne kızım? Annene söyle.
Anne, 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 anne.
Annen ne diyor? Babana mı söyle diyor?
Baba, baba.
Efendim kızım.
Bu.
Annene söyler misin lütfen?
Anne, anne. Baba.
Efendim kızım.
Bu.
Annen daha yakın. Annene söyler misin? Lütfen annene söyler misin? Kibar bir kız ol ve annene söyle.
Baba.
Efendim kızım.
Bu.
Tamam. Kıyamadım yine sana.
Baba.
Ya.
Dökersin.
O abinin, o abinin. Bu senin, bu senin, bu senin.
Dökersin.
Bu senin baba. Gel. Tabii sen seninkini kırdığın için kaldın büyük suluğa. Hadi iç. Tamam iç.
Benim suluğuma kaldı.
Evet, senin suluğun. Doğru söylüyorsun Rüzgar.
Niye bir de içi yandı?
<laughs> Su içmeye bak. Köfte var mı?
Ya.
Köfte var mı?
Ya.
Nasıl yok? Senin köfteni yiyebilir miyim? Senin köfte var mı? Bir tane alayım baba. Lütfen ama paylaşmak güzel. Bir tane alayım babacığım, ne olur. Elacığım. Bir tane lütfen. Teşekkür ederim. Tamam, onları da sen ye.
Azaldı mı anneciğim? Baban mı yedi? Neden verdin? Neden verdin babana? Çabuk geri iste. Köftemi verdi.
Nasıl vereceğim yedim? Karnından mı çıkaracağım sana geri vereceğim?
Köftemi ver. Neden yedin çocuğun köftesini? Azalmış. Yedi. Kim yedi anneciğim?
Baba.
Kaç tane yedi? 3 tane yemişsin.
Hayır, yemin ederim bir tane aldım. Niye uyduruyorsun baba?
Kaç tane yedi anneciğim? Doğruyu söyle. 3 tane yedi.
Dünyanın lafını saydı. Anneciğim verme köftelerini ama. Ben hepimize eşit koymuştum. Neden verdin? Bu yedi. Neden? Ne yapalım şimdi, ne yapacağız?
<laughs>
Tamam, yenisini koyalım. Babası kal.
Aşkım masaya yoğurt koymuşsun. Teşekkür ederim kaşık koymadığın için.
Bu ya kaşık işte. Bu neye benziyor?
He, onunla. Hep beraber onunla mı yiyeceğiz?
Hayır, herkes alsın tabağını.
Hmm,
Yoğurt yoğurt al bak, kızın yiyor.
anlıyorum. Çatalla yiyor.
Köfte alabilirsiniz.
Var mı? Ben alayım.
Var köfte.
Ben alayım bir tane.
Anneciğim ben sana kaşıkla vereyim. Aşkım. Ama çatal.
Ben Leyla'nın köftelerini yemedim. Tamam mı? Yemedim.
Yemişsin.
Yemedim. Bir tane yedim. Üç tane yemedim.
Yemişsin işte.
Yemedim.
Ay çok doydum Allah'ım.
Şükür.
Olmayanları da ver.
Amin inşallah. Çok şükür. Üç tane bırakıyorum köfte. Yarın Leyla yer belki. <laughs>
Aşkım kaç tane var ki üç tane bırakıyorsun?
Beş tane vardı. İki tane aldım.
Tamam, çocuklara kalsın.
Dedim ya bırakıyorum diye Burcu. Ben düşünceliyim. Yapma ne olur. Ben öyle kimsenin köftesini yemedim. Tamam mı? Heh. Leyla abartıyor, tamam mı?
Yemişsin işte.
Yemedim. Leyla birazcık olayları abartıyor. Ha.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Kim?
Oğlum benim ne güzel uslu uslu oturmuş yemeğini yiyor. Aferin benim oğlum.
Baba,
Tamam baba.
Bir daha da köftelerini verme. Otur köfteni ye.
Tamam sustum babacığım. Bir daha da senin köfteni möfteni yemem. Tamam. Yemem. Bir de asla bir şey yemem. Senden de bir şey istemem. Ben sana küstüm. Şu parça ekmekleri de versene bana.
Hayır, atacağım onları.
Evet. Böyle bir şey görmedim ben ya.
Rüzgar.
İftiraya vuruyoruz. Yapma öyle, yakıtıyorsun sofraya.
Yapma Leyla. Düzgün ye anneciğim.
Bu yoğurdu kaldırsak mı acaba?
Ama yoğurt kaşıkla yenir. Çatalla değil. Kaşıkla yemelisin. Köftelerini de ye, yoksa baban yiyecekmiş. Leyla. Köftelerini ye anneciğim, yoksa baban yiyecek. Aşkım.
Bana mı diyorsun?
Yok. Kızıma dedim.
<laughs>
Salatayı da bitirmiş koş. Leyla köftelerini ye, baban yiyecek yoksa. Hadi koş.
Baba.
Hadi sen köftelerini ye. Osman şu yoğurdu ona sen kaşıkla ara ara verir misin? Annem çok döküyorsun ama. Ne haliniz varsa görün.
Tamam ben vereyim.
Ama kızacağım yani.
Lütfen.
Gerçekten kızacağım.
Lütfen rica ediyorum ama bak. Babacığım döküyorsun çok. Tamam ama ziyan oluyor öyle.
Aşkım bu ne?
Bak çok döküyor, görüyor musun? Leyla. Burcu şu yoğurdu alır mısın bir tane?
Ya vallahi şimdi.
Ben alırken de şimdi sen yedir diyor bak üçkağıtçı.
Baban yedirsin, yedirirse vereceğim. Yoksa vermeyeceğim. Kusura bakma Güzide.
Ne oldu ne oldu? Ne oldu kızım? Ver annesi yoğurdu. Tamam ver ben yedireceğim. Aç ağzını. Hayır bak sen ellemeyeceksin işte. O yüzden kaldıracağım yoksa bak. Hayır.
Leyla lütfen. Lütfen.
Dökülüyor dökülüyor. Al o zaman al tamam ver al yoğurdu Burcu. Heh. Beni kızdırma. Benim canımı sıkma. Söz dinleyeceksin söz. Aferin kızım. Aferin babam.